Şekilde A mumunun uzunluğu B mumunun uzunluğunun iki katı, C mumunun uzunluğunun üç katıdır. Bu mumlar yakıldık, yakıldığında A mumu üç saatte, B mumu altı saatte ve C mumu sekiz saatte yanıp tükenmektedir. Bu mumlar üçü aynı anda yakılıyor. Buna göre A, B, A ve B mumların boyları eşit olduğunda C mumunun tükenmesine kaç saat kalmıştır? Şöyle yapalım. Bunun e, A mumunun uzunluğu iki kat olduğuna göre bunu altı santim kabul edelim. Bunu üç santim, bunu da iki santim kabul edelim. Şimdi bunların yanış sürelerine bakalım. A mumu kaç saatte yanıyordu? üç saatte. B mumu e, altı saatte, C mumu da sekiz saatte yanıyormuş. O zaman altıyı üçe böldüğüm zaman altı bölü üç eşittir iki. Yani bu bir saatte bir saatte iki santim yanıyor. iki C M yanıyor. üçü altıya böldüğümde bir bölü iki, yani bir saatte bir bölü iki santim yanıyor. ikiyi sekize böldüğüm zaman bir bölü dört santim yanıyor. bir saatte bir bölü dört santim yanıyor. O zaman x saatte ne kadar yanar? iki x yanar. Bunun altı eksi iki x eşittir. X saatte ne kadar yanar? X bölü iki yanar. üç eksi x bölü iki kalır. üç bu tarafa gelsin. üç kalsın. Bu tarafa gitsin. iki x eksi x bölü iki. Buradan üç eşittir üç x bölü iki. X buradan iki olur. Demek ki bu iki saat birlikte yanıyor. Bunun tükenmesine altı eksi sekiz eksi ikiden altı saat daha yanmasına zaman vardır diyoruz. Cevabımız Edirne olur.